Cartoon Network, 90'ların sonu 2000'lerin başına doğmuş kişiler için yeri özel bir kanal. Tüm gün boyunca televizyon karşısında oturup hiç kafayı kaldırmayabilirdik sanki. O kadar efsane çizgi filmler vardı ki say say bitmez. Şu zamanlarda çoğu bitti gitti ancak hafızamızda hep yer ettiler. Bunların arasından bazılarının ise popülerlikleri dönemlerinden çıkıp bugünlere kadar geldi. Bugünkü konumuz da o isimlerden birisi. Ben 10. 2008 yılında Cartoon Network Türkiye'de yayına başladığı dönemde ilk yayınlanan çizgi filmlerden birisi klasik Ben 10 serisiydi. Döneminde çok çok popüler ve başarılı da olmuştu. Sonrasında ikinci seri olarak Ben 10 Aliens Force geldi. Ben büyümüş ve bir ergene dönüşmüş, Omnitrix evrim geçirmiş, farklı uzaylılar gelmişti. Kevin'in iyilerin tarafına geçmiş ve Harun Can'ın efsane seslendirmesi sürekli olarak karşımıza çıkar olmuştu. Sonrasında Ben 10 Ultimate Alien çıktı. Önceki serinin temellerini tamamen koruyup üzerine mevcut uzaylıların Ultimate formlarını koymuştu. Bu da güzeldi, hoştu. Ama işte bundan sonra Ben 10 Omniverse çıktı. Tamamen tüm çizimler falan değişti. Uzaylılar da öyle. Ben bir ara bu Ben 10 ne yaptı, ne yayınlıyor diye şu an baktım ama olmamış ya. Fazla çocuksu bir hal almıştı bu seri. İlk 3 seriye göre çok çok zayıf olan bu seride Ben 10 markasının sonu oldu. Demeyi çok isterdim ama maalesef klasik serinin bir rebootunu yaptılar. Bakın mesela Devil May Cry fanları DMC'ye çok seviyorsunuz değil mi? Böyle remake mi olur abi? İçine sıçmışsınız güzelim markanın diyorsunuz neredeyse hepiniz. Emin olun ki bunun yanında bu taş gibi bir reboot kalır. Gerek çizimleri, gerek olmayan hikayesi ve olay örgüsüyle benim çocukluğu geçtim ergenlikte. Hatta bu videoyu yaparken özleyip birkaç bölümünü izlediğim Ben 10 serisi bebeklere yönelmiş lan resmen. İlkokula giden çocuk bile suratına bakmaz bunun. Efsaneyi kestane yapmayı başarmışlar. Akıl sağlığınızı önemsiyorsanız bundan kesinlikle uzak durun. Videomuzun asıl konusu ise bu markanın son çıkan oyunu Ben 10 Power Trip. Normal şartlarda bu oyunu oynama ihtimalim %1 falandı herhalde. Ama böyle bir gece girdim, Game Pass'te geziyorum. Uykum gelmiş. Böyle gireyim, birazcık oynayayım, kafa dağıtayım. Sonra yatayım uyuyayım kafasındayım. Bu oyunu gördüm. Dedim indiririm. Birazcık oynarım sonra salarım. Girdim. Bir saat falan oynadım. Sonra da saldım. Benim için işlevini tamamladı. Sonrasında daha geçenlerde bir arkadaşla Discord'dayız, sohbet ediyoruz. Bilgisayar bakınıyorum. Arkada dönecek bir şeyler arıyorum. Oyunu gördüm. Dedim lan şuna bir gireyim hani. Nasılmış bakayım. Girdim. Oynuyorum, yandan sohbet ediyorum. Zaten oyun o kadar basit ki beyninizi hiç mi hiç kullanmanıza gerek yok. Direkt dümdüz oyunu oynayın geçin. Arkada ne yaparsanız yapın. Ben de oyunu full ya birileriyle konuşurken ya da dizi izlerken bitirdim. Oyunda 4 saat civarı sürüyor. Fazlası yok. Aklıma bir fikir geldi. Benim tam olarak bu Power Trip'ten beklentilerimi karşılayan çıtır çerezlik oyunları oynadıkça sizinle paylaşayım. Oynamaya değer mi değil mi bir fikir vermiş olayım dedim. Hem size faydalı olsun hem yeni konsept olsun dedim. Tertemiz iş oldu.
Oyunun kendisine geçersek dünyanın her yerine saçılmış düşmanları durmadan öldürüyoruz. Ana kötü ise X. Tabii kötü dediğime bakmayın, esprili ponçik bir X var oyunda. Ah nerede o eski Vilgax delirtiyor. Neyse, X ve adamlarını durdurmak için 6 farklı uzaylıyı kullanma şansınız var. Ateş topu, 4 kol, Şimşek Kız, Red, ilk defa oyunda gördüğüm ve sanırım Reboot ile eklenmiş Şokkaya ve son olarak Elmas Kafa. Bir de co-op oynadığınızda gelen Kevin'in 6 uzaylısı var ama birebir aynı uzaylıların farklı skin hallerinden ibaretler. O yüzden onlardan hiç bahsetmeyeceğim. Neyse, oyunun başında tüm uzaylılar kapalı ve sırayla açıyoruz hepsini. Bu da oyunun başlarını inanılmaz sıkıcı yapıyor. Ben ile kayarak bir yerlere gidiyoruz. Ateş topuna geçiyoruz. Tek tuşa basarak düşmanları öldürüyoruz. Yeniden kaya kaya gidiyoruz. İlk bir saatin sonunda hayatımda oynadığım en tek düze oyun bu demiştim. Gerçi hala çok da değişmedi düşüncem ama yine de uzaylıların açılmasıyla biraz da olsa çeşitlilik geldi oyuna. Böyle azıcık minnacık ama olsun, buna da şükür. Çeşitliliğin yegane sebebi ise her uzaylının kendine göre özellikleri olması. Savaş sırasında farklı animasyonlar olsa da hala aynı tuşa basıyorsunuz. Orası aynı kalmış ama özellikle asıl savaş arası boşlukları doldurmada etkili. Şimdi sırayla gidersek ateş topu etrafa ateş atabiliyor ve çift zıplayabiliyor. Etrafa tırmanmak da çokça etkili bu çift zıplama. Dört kol etrafa kaya atabiliyor, belirli kapıları kırıyor. Şimşek kız hızlıca koşabiliyor ki dünyanın en iyi özelliği de bu. Haritadaki anlamsız boşlukta hızlıca gidebilmek sıkılmanızı iyiden iyiye azaltıyor. Red tırmanabiliyor ve belirli bölgelerde koku takip edebiliyor. Bu tırmanma özelliği de çok işe yarar. Çok kaya elektrikli bir şeyler atabiliyor. Yani en fazla böyle anlatabildim bu özelliği. Ve son olarak da elmas kafa önüne bir engel çıkartabiliyor. Bir de havada kayabiliyor. Özellikle en keyifli olan aralarında elmas kafa. Ama onu da en son kazandığımız için çok çok az kullanıyoruz. Ana hikayeyi kastediyorum tabi. Tahmin edeceğiniz üzere berbat kombatıyla ana hedef küçük çocuklar olan tek düze bir oyunda yan görev yapmadım. Bunun dışında düşman çeşitliliğine bakarsak toplamda 4 tür düşman falan var. Hepsi aşırı sıkıcılar. Boss olaraksa oyun boyunca tek bir düşman 4 farklı renklerini boss diye karşınıza çıkartıyorlar. Yapay zeka olarak yerleri öpüyorlar. Toplasan iki hareketi var. Birisi önüne saldırmak, diğeri yere oturmak. Ama siz arkanızda olsanız bile dönmeyip önünü dövmeye devam ediyor. İnanılmaz bayık gerçekten. Son boss'tansa birazdan bahsedeceğim. Birkaç küçük başlığa da değinirsek dünya tasarımı bu oyun için yeterli. Dağ var, çimen var, bataklık var, şehir var. Daha ne istiyorsun? Oyundaki zorluk yok gibi bir şey. Ben sonra gelene kadar hiç ölmedim. Basit bir karakter geliştirme kısmı var. Bastım her şeyi atak gücüne. Vura vura gittim. Hiç zorluk çıkarmadı oyun. Oyunda Büyük Baba Max ve Güven hiç görünmüyor neredeyse. Sadece arada Güven arayıp sizi rahatsız edip duruyor.
Oyunda hikaye önemseyecek bir insan evladı varsa söyleyeyim. Evinizin sokağındaki çöp konteynerinin içine baksanız daha ilgi çekici şeyler görürsünüz. Boş beleş bir hikaye var oyunda. Son olarak oyunun sonundan bahsedersem aşırı ucuz bir son var. İlk başta en sevmediğim yöntem olan yeni düşman eklemek yerine eskilerine aynı anda 20 tane gönderme yolu var. Sonra zaten oyunda sadece bir tane olan boss'tan 2 tane gönderme var. Son boss olarak da ne yaptığınızı umursamadan sadece 3 tane hareket yapan, yakalayınca da tek atan son boss var. Ucuz, ucuz, ucuz. Oyunun sonu en sevilmeyecek kısmıydı anlayacağınız. Toparlarsak Ben 10 Power Trip oynanır mı sorusunun cevabı evet oynanır ama hangi şartlarda? Siz de benim gibi birileriyle sohbet ederken arkada dönecek bir şeyler istiyorsanız ya da oyun oynarken yanında biraz dizi film izleyeyim derseniz o zaman bir şans verebilirsiniz. Onun dışında takayım kulaklığımı, gireyim oyuna diyorsanız uzak durun bu oyundan. Söylediklerimin dışında başka bir şey vermesi çok çok zor oyunun. Ben doğru beklentiyle oynadım ve zamanım çöpe gitmiş gibi hissetmiyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atarak destek olabilirsiniz. Esen kalın efendim.